Planlamıştık ki sevgili Seda ile bugün Rumeli Hisarı'na gideriz diye. Sonra ben ekstra bir iş aldığım için Seda beni azarladı.
Azarladı demeyelim.
Seda'nın kendine gelmesiyle nihayet parçamıza giriş yapabileceğiz. Bilin bakalım bu parça hangisi?
Azarladı değil mi? Bak. Azarladı demeyelim. Ama kesik atıyorum. Atmaya da devam ediyorum. Keyfim, keyfim de yerine falan gelmedi.
Kırbacıyla geldi. Halkımız destek verecek, keyfin yerine gelecek.
Ee, yönetmen beni e, programlar arasında sıkıştırmaya çalışıyor. Bunu hep yapıyor.
Adı üstünde <laughs> adı üstünde yönetmen.
Ben de yemişim gibi davranıyorum. Bu sefer çekim günü diye e, ayırmıştık bugünü. Diğer günlerde olduğu gibi. Ama hemen daha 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 altıncı bölümü çekiyoruz.
<laughs> Halka şikayet ediyorsun beni.
Aynen öyle.
Vay, halkını al da gel.
Hemen hemen su koyuverdi.
<laughs> Evet, ne çalıyoruz?
Çalmıyoruz, ben gidiyorum ya.
Aferin, işte budur. Amacımız bu videonun çok tıklanması. O yüzden böyle bir şaka yapası geliyor insanın, şaka yani.
Ben şaka yapmıyorum arkadaşlar.
Heh, bu yüzden daha çok tıklanacak, evet.
Seda haklı diyenler kaleye mum diksin.
<laughs>
<clears throat> Teşekkürler.
Rumeli Hisarı'na mı gidiyoruz yoksa Gülhane Parkı'na mı? Sen bir ceviz ağacı, ağacısın <laughs> falan.
Saat kaç? Hiçbir yere gidip gelemeyiz.
Ya saat kaç?
Üç saatin var toplam.
Efsane üç saat ya. Deli misin? üç saatte biz var ya Diyarbakır'a gider geliriz. Sen ne diyorsun ya?
O daha kolay.
Evet.
İstanbul trafiğinde öyle herhangi bir yere <laughs> üç saatte gidip gelemiyorsun.
Hayır, şuradan şuraya gidip gelebiliriz. <laughs> Şuradan şuraya.
İşte buralarda bir yerde şey yapıp sonra da
Neresi olabilir? Onu artık yolda karar verelim.
ne bileyim işte mahallede çekeceğiz. Cihangir'deyiz. Yine Cihan, yine Cihangir'deyiz. Cihangir'de çekim yapacağız.
Allah'tan burada yaşıyoruz yani. Büyük kabahatmiş gibi. Yine Cihangir'deyiz. Cihangir'den çıkamıyoruz.
Yine <laughs> Cihangir'de çekim yapacağız.
Yine çıkamıyoruz buradan. O zaman dışarıda görüşüyoruz.
Hadi bakalım.
El mi yaman, bey mi yaman? Bakalım Seda gülmeye devam mı edecek yoksa beni çatlatacak mı? Da, da.
All God's children need traveling shoes. Drive your problems from here. All good people read good books. Now your conscience is clear. I hear you talk, girl. Now your conscience is clear. Kenara gel.
Yok yok, araba çarpsın kurtul benden ya.
Hayır, beni öldürmeye çalışan sensin. <laughs>
Gel gel bak, öldürmeye çalışıyorsam sana gel demem.
Ay.
Şu an sana doğru geliyor.
Bir kere ya Lamia ya.
<laughs>
Stockholm'e gitmiştik. Bir yerde bir fotoğraf çekeceğiz. Ben işte annemin fotoğrafı çektim. Sonra da o benimkini çekecek. <laughs> Biraz geri git diyor bana, tamam mı? Ben geri gidiyorum geri geri. Sonra biraz Seda biraz daha.
<laughs> Biraz daha geri gitti. Son, son fotoğraf.
Gülmekten anlatamıyor. Hikayeyi ben de anlamadım.
Anlatamıyorum.
Siz de anlamış gibi yapın arkadaşlar.
Hay Allah. Of ya. Biraz daha geri git de son fotoğrafını çekeyim diyor. Arkada trafik. <laughs> Anne, insan evladına böyle şey söyler mi?
Buradan Lamia Hanım'a bir selam göndermiş oluyoruz.
Geçenlerde de evet, <laughs> Lamia çok komedyen olduğun için teşekkür ederim anneciğim. Sayenizde ve kardeşim canım Sedef'ciğim. Sayenizde kendimle <laughs> çok dalga geçebiliyorum.
Kendiyle çok dalga geçebiliyor. Bana gelince sinirleniyor.
Hayır, sen beni araya sıkıştırmaya çalıştığın için sinirleniyorum.
Ben seni araya sıkıştırmadım.
Sıkıştırdın. Ayrıca bana çelme taktın, ayağıma bastın, saçımı çektin.
Eyvah. Lamia Hanım, bunları duyuyorsanız ciddiye almayın.
Ondan sonra e, tramvayın altına atmaya çalıştın.
Evet.
Oradan kurtardım kendimi şu sırt çantasına tutunarak.
Görüyorsunuz, erkeğe şiddete hayır diyoruz.
<laughs> Ondan sonra sonra gemiden aşağı atmaya çalıştın. <laughs>
Evet. Bir arada uzaylılarla anlaştım seni kaçırsınlar diye, onu da başaramadık.
Evet.
Ve daha neler neler.
Ben bu arada hiçbir şeyi abartmam hiç hayatta yani.
Ben de hiç abartmam. Abarttığım görülmüş mü ya? Allah aşkına neyi abartıyoruz?
<laughs>
Yani biraz olumlu düşünsen şahane Cihangir sokakları var. Muhteşem binalar var. Rumeli Hisarı'na gideceğiz elbet. Yok yok, bırak düşeyim ya.
Elimde değil. In the morning when I wipe my brow, wipe the miles away. Like to think I can be so well and never do what you say. I'll never hear you and never do what you say. Look, my eyes are just holograms. Look, your love is drawn red from my hands. From my hands, you know you'll never be more than twisting my sobriety. More than twisting my sobriety. More than twisting my sobriety.
Evet Seda, atölyede çaldığımız parçanın hikayesini anlatabiliriz.
Şimdi başka hikaye anlatacağım. <laughs>
Tamam, başka hikayeyi anlatıp oraya bağlayacaksın. Her zaman, her zamanki sen.
Bakalım. Aa, bakalım bakalım. <laughs> Şimdi yokuş tırmanırken konuşmayı tercih ediyorum ben. Genel olarak, evet.
Genelde.
Nereden başlayacağım? Sene bin dokuz yüz yirmi sekiz.
Evet.
Amerika'da Missouri'de Bir kız bebek dünyaya geliyor. Margaret Annie Johnson. Siyahi bir bebek. Hayatının ilk yılları, çocukluğu, gençlik yılları çok zor geçiyor. Ne yazık ki aile içi taciz durumu da söz konusu. Ee, annesinin erkek arkadaşının e, cinsel istismarı sonrası bu güzeller güzeli kadın tam beş sene hiç konuşmuyor. Susuyor, tıs. Sonra yanlış hatırlamıyorsam büyük annesinin teşvikiyle edebiyata sarılıyor. Çok da iyi oluyor. Çünkü çok kıymetli, çok özel bir edebiyatçı, şair Maya Angelou'dan bahsediyoruz. Bilinen adıyla. Düşmemeye çalışıyorum. Arada basamaklar, arada bir sürü tuzak var. Tuzakları da önceden gelmiş, hazırlamış yönetmen, tuzak kurmuş bir sürü.
Senin çok iyi akrobat olduğunu söylediler. Belediye ile anlaştım. Bütün kaldırımları bozdum.
Hayatının ilk yıllarında böyle çok çeşitli işlerde çalışıyor. İşte ne bileyim restoranlarda, ızgarada. Ondan sonra gece kulüplerinde şarkıcı ve dansçı olarak. Şarkıcı ve dansçı bir tarafı da var yani. En öne çıkan ilk eseri bin dokuz yüz yetmiş senesindeki I Know Why the Caged Bird Sings. Kafesteki kuş neden şarkı söyler? Bunu biliyorum diyor. Otobiyografik bir seri kitapları var. Onlardan birisi bu. Hayatının ilk yıllarını anlattığı travmayı, travma sonrası sessizliğini, sonra tekrar sesini buluşunu anlattığı bir kitap. Hayatının sonraki dönemlerinde bir ara Afrika'ya da gidiyor. Sonra geri dönüyor Amerika'ya. Ee, daha çok yani siyahi kadınların hakları için Sivil Haklar Hareketi dahilinde Martin Luther King Junior ve Malcolm X'le beraber çalışıyor. Bu hareketin de sesi oluyor. Daha çok böyle hani kendini e, bulma yolundaki kadınlara da bir e, öncülük etmiş oluyor. Sanırım iki bin on dört senesinde gitti bu dünyadan. Buradan yine şöyle zamanda bir sıçrama yapıyoruz. Sene bin dokuz yüz altmış dokuz. Bu sefer Almanya'da bir kız çocuğu dünyaya geliyor. Yarı Fijili, yarı Hintli bir baba ve Malezyalı bir annenin çocuğu bu. İki araç arasında ezilerek can vermeye <laughs> karar verdim. <laughs> Of Cihat ya. Yani bu ortam ve bu trafik e, içinde
E biraz da İstanbul'u yaşıyoruz yani.
normalde yaşamıyoruz, evet.
Normalde yaşamıyoruz.
Yaşama. <laughs> Yaşamıyoruz. Yaşaya, yaşayamıyoruz.
Yani işe giderken gittiğimiz yollardan bugün hep söyleneceğim arada ya. Bu çekim süresince mütemadiyen söyleneceğim.
Evet.
Ve bu konuyla ilgili daha sonra da söyleneceğim. <laughs> Unutmayacağım. Normalde çünkü hep unutuyorum. Hemen unutuyorum. Bunu unutmayacağım ve hep söyleneceğim. Söz veriyorum.
Benim yönetmenlikte acı eşiğim yükseliyor. Artık her şeye katlanabilirim. Sağ ol.
We've just poked a little empty pie for the fun that people had at night. Late at night on neat hostility, timid smile and pose too free. I don't care about their different thoughts. Different thoughts are good for me. Up in arms and chased and whole, all God's children took their toll. Look, my eyes are just holograms. Look, your love has drawn red from my hands. From my hands, you know you'll never be more than twisting my sobriety. More than twisting my sobriety. Nerede kaldım? Hı. Almanya'da doğdu bir kız çocuğu, Hintli Fijili bir baba ve Malezyalı bir anne.
Aa, evet.
Erken yaşlarındayken bu kız çocuğunun İngiltere'ye taşınıyorlar ailecek. Bir İngiliz olarak yetişiyor. Ve biz onu e, özellikle bin dokuz yüz seksen sekiz senesinde yaptığı Ancient Heart albümündeki Twist in My Sobriety adlı şarkıyla biliyoruz.
Sobriety, more than twist in my sobriety, more than twist in my sobriety.
Tanita Tikaram. Şarkı bayağı çetrefilli ve on dokuz yaşındayken yazmış şarkıyı. İşte ergenlik sonrası gençliğe adım atış, karmaşık duygular, iç dünya, dış dünyaya karşı bir eleştirel bakış, bir taraftan anlamaya çalışmak ve kafa karışıklığı gibi şeyler söylüyor kendisi de şarkıyla ilgili. Özel bir şarkı. Biz de onu çaldık. Gelelim bu iki e, kız çocuğunu bir araya getiren mevzuya. Yine Maya Angelou'nun bin dokuz yüz seksen altı mı sanırım, seksen altıda yazdığı All God's Children Need Traveling Shoes adlı kitabı Twist in My Sobriety adlı şarkının da ilk dizesi oluyor efendim. Bu kitapta bu, yani bu kitabın adından feyz alarak ruhani gelmişti bana diyor Tanita Tikaram. Kitabın kendisi ve adı bu cümleyle başlıyor şarkı. Ha şey var. Liza Minnelli cover yapmış bu şarkıyı. Pet Shop Boys Produce etmiş. Yani enteresan. Neyse. Oradan fazla bir şey <laughs> söylemek istemiyorum. Tanita Tikaram bütün zarafetiyle şunu diyor. <clears throat> Benim için bir onurdur Liza Minnelli'nin bu şarkıyı söylemiş olması elbette. Farklılık olarak yani
Ve derken Seda'yı kaybettik ve hemen bulduk.
şey, ambulans burada hazır, ister istersen direkt yani buradayken şurada beni şöyle falan.
Evet, hazır ambulans gelmişken seni bindirelim ambulansa.
<laughs>
Devam.
Devam peki. Şimdi sobriety, evet, bir ayık olma hali. Ama hani Amerika'da daha çok bu Adsız Alkolikler Birliği dahilinde algılanan bir kelime, alkol bağımlıları için ifade ettiği bir anlamı var. Ama bir İngiliz için başka türlü bir ayıklık, farkındalık hali aslında bunu ifade ettiğinin de altını çiziyor Tanita Tikaram bir röportajında. Adım Hıdır, meramım budur. <laughs> Aptala döndüm ama hakikaten. Yani böyle hani dır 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 cır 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 akıcı akıcı anlatabiliyordum ama şimdi öyle olmadı. Söylenmeye devam ediyorum. Trafiğin içinde anlatırken bayağı bir teklemiş oldum. Olsun, bu da böyle olmuş olsun.
Evet, son dediğini unutma. Şimdilik off yapıyorum. Vardığımız yerde devam edeceğiz.
Son dediğimi unuttum bile.
Aferin. Aradığımız şeye ulaştık. Bilgisizlik, kaynak gösteremiyoruz falan. Allem olduk, kullem olduk.
Öf.
Cup of tea takes time to think, yeah. Time to risk a life, a life, a life. Sweet and handsome, soft and porky. Pig out till you seen the light. Pig out till you seen the light. Look, my eyes are just holograms. Look, your love has drawn red from my hands. From my hands, you know you'll never be more than twisting my sobriety. More than twisting my sobriety. More than twisting my sobriety. More than twisting my sobriety.
Sesinin tonundan anladım ki düşürerek böyle gittikçe kısarak filan. Halbuki gözümü kapattığımda devam. Müzik yapınca streslerden uzaklaşabiliyormuşuz ve yüzün gülüyor, helal olsun. Gamzesine bakın arkadaşlar. on puan, on puan, on puan.
All God's children needs traveling shoes. Drive your problems from here. All good people read good books. Now your conscience is clear. I hear you talk, girl.